Her taraf ağaç.
Oğlum dur lan, ağaç.
Tam şöyle de kamp. O meşhur Murgul Deliklikaya Şelalesi. Çizmeleri var, aşağı inebiliyor. Şöyle etrafı biraz görelim ya. Gerçekten hoşuma gitti. İşte biz bu arabayla çıktık. Yol birazcık sıkıntılıydı. Zor bir yolu var. Ve kampın ilk dakikaları. Hemen geldik, ateşimizi yaktık.
Yine Allah vergisi bolca odunumuz var.
Şimdi
Yine teşekkür ediyoruz. Zaten doğa kendi kendine bir şeyler yapıyor burada. Bir küçük bir heyelan olmuş. Bir sürü odunumuz var. Kimse yok. Bu şelalenin resimlerini görüyorduk hep. Ya işte çok kalabalıktır bilmem nedir. Ama tabii ki bir tek hafta sonu kampçıları yine burada. Yine ateşimiz var, mükemmel. Birazdan çadır. Eşyalarımızı hazırlıyoruz. Yemeğimizi yapıyoruz. Ve mükemmel bir ateşbaşı sohbet bizi bekliyor.
arkadaşlar bugün kuracağımız çadır BİM çadırı olacak. BİM çadırını böyle zorlu bir doğada hiç kullanmamıştık. BİM çadırını şu yüzden yanımıza aldık. Karadeniz turunda böyle pratik olsun, iki saniyede açabilelim adına en pratik kullanabileceğimiz çadır oydu. Onu yanımıza aldık. Yanımızda mat var. Matlarla e, kamp yapacağız. Üstümüze de battaniyeleri sereceğiz. Şimdi size Karadeniz'in hırçınlığından biraz bahsedeceğim. Karadeniz doğasının. Şimdi burada gördüğünüz Murgul Deliklikaya Şelalesi. Önündeki hemen kayalığın e, şelalenin şiddetiyle zamanla delinmesi sonucunda alıyor. Ve bu şelale aşağıya doğru devam ediyor. Hemen şöyle biraz ilerlediğimde Şurada devrilmiş bir ağacı görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten Karadeniz hiç şakaya gelmez. Buranın kışını, kışı çok çetin geçmiş. Ve buradaki kanal, yani şelale boyunca ilerlediğiniz zaman şuraya da bir tane çardağın rüzgardan uçtuğunu görüyorsunuz. Gerçekten çetin bir doğa. Biz de bu doğanın içine e, geldik ve kamp kuracağız. Karadeniz'in güzelliklerini keşfediyoruz. Murgul Deliklikaya Şelalesi'ne de gelmeden olmazdı. Biraz da geldiğimiz yoldan bahsedeyim istiyorum. Arkadaşlar böyle bir yol boyunca bir kısmı, özellikle son on dakikası gerçekten sıkıntılı bir yol boyunca ilerliyorsunuz. Ama onun öncesi asfalt, yani Murgul'a kadar asfalt bir yoldan gelebiliyorsunuz. Ondan sonra ilk on on beş dakika gayet iyi bir yol. Ondan sonra bozuluyor. Ee, ve genel olarak yol bu şekilde. Aşağılar biraz daha kötü, çamurlu. Aynı zamanda bozuk yollar. E tabi normal. Özellikle de biz Mayıs ayında geldik. Özellikle de bu havalarda gerçekten e, zorlu doğa şartları. E, bu arada e, arkadaşlar abone de olursanız seviniriz. E, biz doğayı seviyoruz. Sizleri seviyoruz. Ve e, siz de bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Evet. Bim çadırını deneyeceğiz arkadaşlar. Kurulumu gerçekten basit. Evet, Yaşar, Yaşar hazırlanıyor. Oğlum hiç mi kurmadın lan onu? Şu çapraz bak şeyleri katlanmış kanka. Menteşe kısımları var ya. Aynen diz. Onlar altından altından tutsana. Ha, itekle şimdi. İte it it it. Güç ver. Aynen. Bu kadar basit. Öyle Quechua'ylaymış, Husky ile falan uğraşmayın arkadaşlar. Burada mis gibi Bim çadırı. Çadırımız da, çadır diyorum. Ateşimiz de on numara yanıyor. Ve bu arada Bim çadırını incelediğimiz videoyu da üstte bırakacağım arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz.
Kampımız devam ediyor. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Hava karardı. Burası tam e, siz göremiyorsunuz. İki dağın arasında kalıyor. O yüzden e, bir gram ışık yok. Masamızı kurduk. Nadılımızı yaptık. Şimdi afiyetle yeme zamanı.
Bim çadırı gayet güzel duruyor. İçeriye giriyoruz arkadaşlar. Artık yatma vakti. Oba.
Ah Artvin'de dostlar, mis gibi bir hava. Evet, buradan babama sesleniyorum.
Soğuk.
Çok soğuk olur dedi. Kar yağar dedi, gitme dedi. Ama baba hava mükemmel, iyi ki gelmişiz.
Hava güzel.
Şimdi muhtemelen gelecek günler bok gibi olacak.
Mekan güzel.
<laughs>
<laughs> Neyse videoyu geç atacağız.
Ben de arkadaşlarla tatildeyim ya.
Şu
<laughs> Otel otel geziyorum.
şimdi şu tulum eksi on yedi derece arkadaşlar. Şu benim kullandığımda on beş derecelik battaniye. <laughs> Şimdi bir yastığımız var.
Kanka battaniyeni alır mısın?
Battaniyelerimiz var aynen. üç tane.
Diğer
Bence en konforlu kamplarımızdan biri. Şuna bak. Altta bir, iki mat.
İki tane.
En altta kilim.
Bir tane kilim var.
Üstüne küçük battaniye serdik. Vallahi güzel. Ee, o zaman iyi geceler.
İyi geceler herkese. Ee, bize de güzel uykular.
Güzel yanıyor. Şimdi biraz önce kahvaltımızı da hazırladık. Şöyle yumurtamız var. yedi sekiz tane. Kekstralar. Füme, salam, üçgen peynir ve çayımız var. Çayı tüpte yaptık arkadaşlar. Bim çadırımız gayet güzel. Sadece biraz nemlenme oldu. O da e tabi yaz çadırı bu. Üstündeki nemlenme de kafanızı falan değdiğinizde şöyle yukarılara doğru e, suyu hissediyorsunuz. Biraz ıslanma oldu yani. Kahvaltımızı yapacağız. Bir Murgul şelalesine girdik. Biraz yüzdük. Duşumuzu aldık.
Ondan sonra buradaki biraz manzarayı keşfedeceğiz. Hadi afiyet olsun. Şimdi kurması kadar toplaması da kolay arkadaşlar. Hemen uçtan aynı şekilde kurduğunuz gibi bozuyorsunuz. Ya BİM çadırı işte bu abi. İşte çadır dediğim böyle olur. Su geçirmez.
Yürü git lan.
<laughs>
Arkadaşlar su geçirmez dedi. Artvin'e geldik. Mayıs ayında on derece sıcaklık var. Diğer çadırımızı da aldık ama bu kolay, bu kurulumu kolay olduğu için bunu kuralım dedi Furkan. Dedik iyi dedim, kuralım. Gece kalktım, affedersiniz tuvalete gidecektim. Şöyle sağıma döndüm, kolum ıslanmış. Tulumumu elledim, tulumum ıslanmış. Çiğleşme meydana gelince çadır su geçirmiş. İyi ki yağmur yağmamış. Artvin'deyiz. Her gün sağanak yağışı gösteriyor. Allah'tan şanslıyız, hava çok güzel. Yani normalde gece yağmur yağsaydı muhtemelen sırılsıklam içinde uyanıp <laughs> arabaya geçmek zorunda kalacaktık. Neyse bir şey olmadı ama bir daha öğrenmiş olduk ki arkadaşlar Furkan'a güvenmememiz gerektiğini.
Oğlum bana niye güvenmemek? BİM çadırına güvenme.
<laughs> Sen güveniyordun benim çadırına. Oldu mu kanka?
Hadi uçtan katlamaya başlayacağız.
<laughs>
<laughs> Tamam işte hep tüm noktaları bir araya getirip aynen kıvırmaya devam ediyorsun ya.
Arkadaşlar bu kadar kolay değil.
Başka yaptığım bir şey yok. Amatör arkadaşlar. Yeni başladı. Kampta birinci günüm. Görüyor musun? Bu da kampta işte yedi yüz seksen altıncı günüm.
Paketini getir. Gerçekten kurulumu ve toplaması kolay.
E, performansı da iyi.
Yaz için iyi. Ama şöyle bir durum var. Yaz için giderseniz sahilde bunu kurarsanız muhtemelen saat beş buçuk altıda güneş çıktığı andan itibaren yetmiş sekiz derece sera sıcaklığı içerisinde uyanırsınız. Evet dostlar, Murgul'da Artvin Murgul Deliklikaya kampımız sona erdi. Çok güzel bir kamp yaptık. Kimse yoktu. Sadece biz vardık Deliklikaya'nın yanında. Şelale e, sesi eşliğinde uyuduk. Şimdi e, rotamıza devam ediyoruz, Karadeniz turumuza. Evet, e, bu kampımız bitti Deliklikaya. Nasıldı?
Evet, güzel bir kampın daha sonuna geldik. Karadeniz'in eteklerinde hafta sonu kampçıları BİM çadırıyla güzel bir kamp yaptı arkadaşlar.
Öyle
Anlatılmaz yaşanır diyorum. Ee, siz de bu videoyu beğendiyseniz aşağıda bekliyorum.
şöyle çekeyim. Şöyle çekeyim, manzaraları da çekeyim. Mükemmel. Allah her yerini çekemiyoruz. Ne şarj yetiyor ne hafıza yetiyor. Mükemmel her yer.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
Hoşçakalın, hoşçakalın. <laughs>